Bir virüs düşünün ki on dördüncü yüzyılda Avrupa nüfusunun yarısını yok etti. bin üç yüz kırk yedi ile elli bir yılları arasında Asya'da yayılan bu ölümcül hastalık hızla şehirleri ve köyleri kasıp kavurdu. Hastaların üçte ikisi ölürken etkilenen yerlerdeki nüfusun yüzde otuz ila yüzde ellinin vebadan hayatını kaybettiği düşünülmektedir. Ölüm sayısı o kadar yüksekti ki Orta Çağ Avrupa toplumunda ciddi sonuçlara yol açmıştı. Bazıları bu hastalığın Tanrı'nın laneti olduğunu, bazıları ise cadıların sebep olduğunu düşündü. Fakat sebebi pestis bakterisi tarafından enfekte olmuş kemirgenler ve onların taşıdığı pirelerdi. Ticaret yolları üzerinden hızla Avrupa'ya yayıldı, hiç kimse güvende değildi. Kuş maskeli doktorlar bile durduramadı. Kara ölüm sadece can kaybıyla kalmadı. Avrupa'nın sosyal ve ekonomik yapısı değişti. Kilise darbe aldı ve tarihin akışı tümüyle değişti. Peki veba bugün geri dönebilir mi?